Gel lan buraya. Gel buraya. Ayakta uyuyorum. Gel sen zıplayacaksın deme. Dur uykuluyken uça-, uykulu, uykulu bıçak geliyor sana. Rezle bir daha keseceğim. Rezle. Rezle rezle. Rezle. Bir slide. Sağda ne var? Dur bunu da keseyim lan. Öldü bu adam. Az siktir. Gel buraya gel. Okçu. Gel buraya. Bak uyuyorum şu an. Gel uyurken beni bulmuşken döv. Aha ne yapıyor lan? Ananı sikim hayat. Soldan iki asas öldüm. Lan ne yapıyorsun sen? Oğlum tek asasa da ölmezsin gözümüz kapalı ya. Oğlum uykuluyum ama salak değilim. Siktir git buradan. Uykuluyum ama salak değiliz amına ki. Şunu elini düşürürsem keseceğim onu. Bir daha düştü. Hadi bir daha düşür. Hop mükemmel bir kür. Uykuluyuz, gözler görmüyor. Görmüyor gözler. iki vs bir. Bu nedir ya? Gözüm kapalı oynuyorum amına ki. Bu nedir ya? Ben gidiyorum. Seni bıçakla kes. Gerek kalmadı. İlerliyorum. İlerliyorum. Monarch var solda. Açılıyorum yavaş yavaş. Sen, sen ton atamayacaksın. Bak şimdi geliyor bıçak. Ton atacak. Zınk. Geliyor yarı canı inecek. Az siktir attı, inmedi ya. İnse atamazdı. Gene mi geldin? Gene mi geldin? Malis geliyor. Malis'e mi vuracak? Has siktir öldük herhalde. Bu yetmiş beş de tüm çete armağan ediyorum. Şimdi Dexter'ı takıyoruz. Dual Weapon'ı tak. Hele attı. Boşa attı eli. Buna yalandan vuruyoruz. İzleyin şimdi hareketi izleyin. O beni doldurmaya devam edecek. Priest ölür. Has siktir güzel şey. Hel attı mı lan? Hel attı. Hiç heli yok şu an herhalde. Ama asas ölmeyecek. Gözler kapalı oyun oynamanın zararları. Ya oğlum ne yapıyorsun sen? Dur ya. Al sana M yirmi. Kapandı. Oğlum ben C S ile vuruyormuşum ya. Hay amına ke ya. Amına ke. Tek dagger vuruyormuşum. Bakın şimdi. Gözler kapalıyken Murat'tan Murat'tan özel taktikler. Bekleyin şimdi değil. Ya şu Priest'in çok kötü başı öyle oynuyor. Tüh amına ke. Tüh ton atamaz daha. Zıpladı. Pot bastı attı. Bir daha zıplayacak. Ya bu arkamdaki asas ne yapıyor oğlum? Bir dur ya. Bir dur ya. Mantıklı düşünemiyorum zaten şu an. Bir dur, bu adam C P basacak. Biraz kaçayım. Priest'i keseceğim ya. Kafaya koydum. Priest'i keseceğim. Bir yetmiş beş süper gelebilir. Malis geldi. Priest hazır ol. Uykulu gözlerle seni burada rezil edeceğim Priest. Hazır mısın? Yalandan ezik skill. Yalandan ezik skill. Bir eskrim. Yalandan ezik skill. Yalandan öldüm piç. Spike'ı vurmuyoruz. Hadi vur. Siktir git. Vur sen de bana. Gel buraya gel. Gözler uykulu. Gözlerim görmüyor. Ölmeyeceğim oğlum. Bunlar hepsi fake. Geber lan sen de. Siktir gidin satın lan o çarları. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Gel buraya gel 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 gel. Amına koyayım, ayakta uyuyoruz gene kesemiyorlar ya. Bu nedir ya? Hepinizden davacıyım. Seni bıçakla keseceğim. Zık am siktir lan. İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Bu zıplayacak. Şu sigarayı içeyim ya. Kaos kapışalım gel yazmış. Kanka kaos kötü olmaz da bakalım. Kaos beni biraz modumu düzeltir ya uykudan. Ne yapıyorsun? Yarım camla buradan mı çıkılır? Spike. O adamın canı inmiyor lan. Patriot var yukarıda. Aa dokuz çitin setli var diyor. Gel senin bir senin bir canını yakalım ya. Çöpe at lan o çitin seti. Duvara sıkıştırdı kendini ya. Var mı böyle bir şey? Adamın yukarıda magesi var. Selamun aleyküm. Torment attı. Slide. Atak kırma. Bir tor gelir. At D B'yi. Bu fake'i de yemezsin ya. Lan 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 öldük. Görüyorsunuz bunlar hep uykusuzluktan bak. Bunlar hep uykusuzluktan. Normalde bu adamlar beni yakalayabilir mi amına ki? Hareketi izleyin. Gözlerim kapalıyken bile o mageye çok güzel bir hareket çizeceğim. Bak beyler bu site'ı herkesin içine atmam. Bu sadece size özel. Şu an adamların içinde durdum. Uçtum bıçağı koy zıplayacak bu spike'ı vurduğumda. Vurmadan zıpladı. Vay şerefsiz. İzleyin şimdi onu nasıl keseceğiz. Rezal'ın ton atmazsa Rezal. Rezal bak C P'yi basıp atıyoruz. Ton atamaz da az tek yedi. Bir daha zıplayacak. Öldü amına ki. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Varıyor. Varıyor. Aha ölüyor. Amına dur. Skill'lere vurmayacağım. Sağlam skill'lere vurmadım beyler. Şimdi öldü varıyor. Des atmazsa. Ananı sikim hayat. Ölme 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 ölme. Ben olsam o çitin seti satmıştım amına ki. Beyler yavaş yavaş açılıyorum. Yavaş yavaş açılıyor uykumuz. Gel lan buraya. Buna vurursak iki K canımız iner lan. Bak indi bile öldük amına ki. Kaos anket açın abi. Kaosa girilir mi? Anket açın. Vallahi güzel uyku açar orası chat. Chat. Al asas geçiyor. Alt tab yaptım. Bıçağı niye sürekli çıkarıyorsun kardeş yazmış chatten. Kanka alışkanlık onu yap, yapıyorum yani mecbur. Göz alışkanlığı. Mage yapma onu. Mage açma okçuları ölürüm. Şu mageye bir şekil yapmam yok mu? Bak bu mage zıplayacak. Spike atıp elini düşüreceğiz. Nasıl taktik? Oha adam çift zıpladı. Peki ona bir hareketimiz yok mu? Peki ona bir hareketimiz yok mu? Bak şu kadar canını indireceğim, ton atamayacak. Hazır. Şimdi. Amına ke güzel taktik. Güzel taktik. Güzel taktik ama unuttuğun bir şey var. Burada ananı sikim hayat. Buna ne güzel bir yetmiş beş. Lan ben içeri girip tonda kesecektim Mage'yi. Adam geldi beni buldu. <clears throat> Harbi diyorum o mageyi içeride kesecektim. Güzel taktik yap, bir şekil şukul yapacaktık orada. Asas geldi bize vurdu ya. Oğlum midem falan ağrımaya başladı. Dur gel buraya. Anket açın, anket, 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 anket açın. Anket açın kaos için. Uyku açmamız lazım. Anket please. Chat destek istiyorum. Ya okçu neler yapıyorsun sen okçu ya. Neler yap? Oha sağlam okçuymuş lan, kritik lazım. Kim ona minor atıyor? At at, devam et. Devam et. Devam et. Devam et oğlum. Minor atmaya devam et oğlum. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bak şimdi pü yapacağız ona. Pü. Amına ki. Bak şimdi şu mage'i gördünüz mü bak. Bak buraya koşmuş gibi yapıyoruz. Yalandan şunlara vuruyoruz. Yalandan vur. Bak şu arkadan gelen şelli iziyi gördünüz mü? Mage zıplayacak, bıçağı ölecek. Bir daha zıpla lan. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Az siktir patriot. Amına koyayım. Buna da pü yapalım mı beyler? Hadi. Şunu bir keseyim. Minor at oğlum bu asasa. Minor at. Minor at. Pü yapacağız buna da. Hazır. Bir tona doğru yönelsin. Gerek kalmadı. Pü. Amına ki. Kaos anketi geldi mi? Lan kaos anketi açın. Kaos ananı sikim hayat. Siz anket açana kadar modlar çalışın amına koyayım. Modlar yapacağınız işe sokayım. yirmi iki, yirmi bir. Ne bilgisayar varmış be. Işık hızıyla yetiştim. Geldim chat. Geldim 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 geldim.